Tanrı bilir daha başımıza neler gelecek. Evi kim koruyacak?
Teyzeciğim, bu kadar kendini yorma.
Anne, yemek alır mısın?
Hayır kalsın. Sonra alırım.
Canda abla, sen...
Bana yemek mi veriyorsun? Unutmuş olabilirsin yenge. Bugün Ekadashi. Ve bugün dulların yemek yemesi yasaktır. Tanrı her şeyi görür. Sen bu kuralları 4 günde unutmuş olabilirsin. Ama ben asla unutmam. Ben bir dulum.
Boş versene Canda. Onun için kurallar ve gelenekler hiçbir şey ifade etmiyor.
Sen bu kuralları 4 günde unutmuş olabilirsin. Ama ben asla unutmam. Ben bir dulum.
<laughs> Boş versene Canda. Onun için kurallar ve gelenekler hiçbir şey ifade etmiyor.
Ne olursa olsun anne. Senin sevgini ve güvenini elbet kazanacağım. Ne olursa olsun.
İyi ama helva nerede? Ah, <laughs> işte geldi. Kızım, böyle gel lütfen, onu bana ver hadi.
Doktor sana tatlıyı yasaklamadı mı? Şeker yedikçe sen daha da kötü oluyorsun. Yine diyabetin azacak. Tatlı yasak sana.
Bugün benim tatlı yememe engel olamazsın, ne olursa olsun. İçça o kadar özenerek yapmış. Gel kızım hadi, sen onu bana ver.
Ama baba sadece tadına bak. Biraz ye.
Canda, sen yemek yapmadın mı?
Nasıl yapayım? Mabetten yeni döndüm. Ve eve gelince de yengemin bütün yemeği yaptığını gördüm.
Bu evin hizmetçileri öldü mü acaba?
Baba, geline kendi elleriyle yemek yapıp herkese sunmasını ben söyledim.
Gelin, benim odama bir bardak süt gönder. Ben bu yemeği yiyemem.
Ama büyük baba siz...
Gelin, Mutfak senin sorumluluğunda. Şu kıza söyle, mutfağın bereketini kaçırmasın.
Baba, İçça yemek yaptı diye mutfağın bereketi mi kaçacak?
Babam doğru söylüyor. Hadi Canda, mutfağa gel de bana yardım et.
Ama bu da ne demek Gunvanti?
Bak, yemek istiyorsan sen ye. Keşke büyük annemle konuşabilseydim. Bunları duysaydı çok üzülürdü. O bize en azından mabedi ve mutfağı temiz tutmamızı söylemişti. Hadi, kutsal suyu da getir. Mutfağı arındırmam gerek. Keşke büyük annemle konuşabilseydim. Bunları duysaydı çok üzülürdü. O bize en azından mabedi ve mutfağı temiz tutmamızı söylemişti. Hadi, kutsal suyu da getir. Mutfağı arındırmam gerek.
Kutsal suyla mı temizleyeceksin? Mutfağındaki ocağın gazla çalıştığının farkında değil misin? Sen eski zamanlardaki gibi odun ateşi mi kullandığımızı sanıyorsun? Dünya artık eskisi gibi değil. Sen neden eski kafalılık yapıyorsun? Bu kızcağız ne kötülük yaptı? Uğraşıp hepimiz için yemek yapmış işte.
Sen karışma.
Anne lütfen ne olur gitme. Anne lütfen dinle.
Ağlama kızım. Bırak isterlerse hiç kimse yemek yemesin. Ben yerim kızım. Servis yapar mısın?
Hayır babacığım. Ne olur sen de yeme, olur mu?
Yoksa annem çok kızar.
Kızım, o kadar emek vermişsin burada. Bu yemeği yememek saygısızlık olur. Neyse sen otur hadi. Gel şöyle yanıma geç, gel. Bak kızım, ben Gumanti'nin de babamın da öfkesini anlayabiliyorum. Ben senin hiçbir zaman onlara saygısızlık veya hakaret etmeni de istemem. Ama eğri oturup doğru konuşmak benim için önemlidir. Hadi kızım, yemekleri koyalım. <laughs> Kurtlar gibi acıktım.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।